Merhaba arkadaşlar. Fenerbahçe Konyaspor maç sonunda görüşlerimi aktarmak üzere karşınızdayım. Fenerbahçe zorlu Konyaspor deplasmanında 3-2 galibiyetle sahadan ayrıldı ve kritik bir 3 puan kazandı. Aslında yine ilk 11'i gördüğümde 4-4-2 görünümlü 3-5-2 oynadığımız bir 11 vardı sahada. Sanırım bundan sonra hoca bu taktikle hep çıkacak. 3 stoper, 2 kanat bek, 2 orta saha, bir 10 numara gibi serbest oyuncu, bir de 2 tane de çift forvet düzeninde oynayacağız. Şimdi sezonun ortasında böyle bir sistem değişikliği yapmak ne kadar doğru bilmiyorum. Bir de elimizdeki oyuncuları da düşündüğümüzde bu sisteme takımımızın uygunluğu konusunda şüphelerim var. Şöyle ki şimdi üçlü stoper oynadığınız bir düzende en az 6 tane stoperiniz olması gerekiyor yedekleriyle birlikte. Şu an bizim hali hazırda oynatabileceğimiz 2 tane stoperimiz var. Çağlar ve Djiku. Samet'i kadroya almıyor artık. Sanırım yollar ayrılacak. Ve Yusuf var, genç oyuncu. Oosterwolde ve Becao da sakatlığı dolayısıyla kadroda olmayacaklar. Şimdi buralara transfer yapılacağı söyleniyor. Transferler yapıldıktan sonra bu sistem üzerinden devam edilecek sanırım. Son 3 maçtır bunu deniyor hoca. Geçen maç Levent Mercan stoper oynadı. Bu maç Mert Müldür oynadı. Aslında Yusuf Akçiçek de bence sol stoper olarak bu sistemde denenebilirdi bence bu maç. Bu maçı kaldırabilecek potansiyeli var diye görüyorum. Bu sistemin aslında artıları da var, eksileri de var. Kanat bekleriniz iyi olduğu sürece, hızlı olduğu sürece bu sistem işliyor. Ama arkaya da top kaçırma durumları olabiliyor. Jesus'ta da bunu yaşamıştık zaten. Keza bugün de bunları gördük. Yediğimiz goller bunların örnekleri. Yani ikinci golde mesela iki tane stoperin arasından kafa vurdu. Aslında bunları vurdurmamak gerekiyor. O stoperlerin o adamı biçmesi gerekiyor tabiri caizse.
Ha, bu oyuncunun eksikliği midir, sistemin eksikliği midir? Bunu tabii tartışılabilir. Bizim bu sisteme uygun olarak kanat beklerimiz aslında uygun denilebilir. Sağ taraf Osayi ama iyi bir Osayi'den bahsediyorum. Keza Oğuz Aydın orayı iyi bir şekilde kullanabilir. Kullanıyor da. Sol taraf Kostić, yine o da orayı iyi bir şekilde kullanabilir. Tabii bunların yedekleri olarak tartışma konusu olabilir. Yani Levent Mercan sol tarafı ne kadar yedekler? O bir soru işareti olabilir. Orta sahada işte Amrabat, Fred olabilir. Szymański bu sistemde daha etkili olabilir belki. Ama 10 numara pozisyonuna iyi bir oyuncu şart. Burada da Talisca gündemde. Bakalım ne olacak. Forvetlerde de En-Nesyri ve Dzeko olarak düşünülüyor muhtemelen. Şimdi yine bugün oyun aslında şöyle, yani maçı izlerken şunu hissediyorum ya, biz bu takımı çok rahat yeneriz. Çok rahat gidiyoruz oralara. Çok rahat pozisyona girebiliyoruz ama yani nedense böyle bir sonlandıramama, böyle bir bitirememe durumu var. Yanlış tercih durumları var. Bugün güzel taraf şuydu bence. İki tane kornerden gol attık. Uzun süre sonra kornerden gol attık. Geçen sene de en çok eleştirilen konu buydu. Korner golümüz yok diye eleştiriliyordu. Bu maçta iki tane korner golü atmak değerliydi. Çünkü büyük takımlar zaman zaman da böyle gol atar, böyle maçlar kazanır. Bizim keza Daum dönemleri hep böyle geçmişti. Ama yediğimiz gollerde de yani bence yemememiz gereken goller diye düşünüyorum. Bir de rahatsız eden şey, öne geçtikten sonra yani oyunun temposunu çok düşürüyoruz. Yani maç bitse de gitsek havasında oynuyoruz. Bu da zevk de vermiyor futbol. Ve her an böyle bir kaza golü yiyecekmiş durumda oynuyoruz. Şimdi 60. dakikada 3-2 öne geçtik. Ve ondan sonra maç bitti aslında. Yani bitse de gitsek diye oynadı bizim oyuncular. Şimdi ama yani tempoya devam etsek aslında bir iki gol daha atabilecek potansiyeldeyiz. Ben bunu niye kovalamıyoruz? Bunu anlamıyorum. Bunu hoca mı böyle istiyor? Oyuncular içgüdüsel olarak mı böyle davranıyorlar? Bilmiyorum. Hoca bunu böyle istiyorsa hocanın buna yönelik değişiklikler yapmasını beklerdim. Orta sahayı güçlendirmesini beklerdim. İşte defansa hamle yapabilirdi. Çift forvet oynayan işte Dzeko'yu çıkarıp orta sahayı kalabalıklaştırabilirdi gibi. Şimdi bunları da yapmadı. 90 artı 2'de aldı Mert Hakan'la Yusuf'u.
Yani bunlar soru işaretleri yine tabii oyun anlamında. Kazanmak güzel ama işte oyunda hala böyle soru işaretlerimiz var. Zevk vermeyen bir oyun yine. Yani potansiyelimizin altında bir oyun. O rahatsız ediyor beni aslında. Bir de benim yani şimdi geçmişle çok da kıyaslamak da istemiyorum ama şimdi bizim genel sorunlarımızdan da bir tanesi Ali Koç başkanlığındaki böyle kararsızlıklar ve tutarsızlıklar. Bunu şöyle örnek verebiliriz. 3 sezon önce bu takım başına yarım kalan hikaye diye Portekizli Vitor Pereira getirildi. Pereira üçlü savunma oynattı ve bu oyun ne taraftarı tatmin etti ne de yönetimi tatmin etti. Ve başarısız sonuçlardan sonra Vitor Pereira gönderildi. Sonrasında İsmail Kartal, camianın evladı denilerek İsmail Kartal göreve geldi ve dörtlü savunmaya geçti. Ve daha göze hoş gelen bir futbol ve daha başarılı sonuçlar elde etti. Sezon sonunda yine İsmail Kartal'la yollar ayrıldı. Yine bir başka Portekizli hoca Jorge Jesus getirildi. Şimdi Jorge Jesus da yine üçlü savunmaya döndü. Ve orada da zaman zaman iyi futbol, zaman zaman kötü sonuçlar alındı. Galatasaray'a 3-0 yenildik mesela evimizde. Bazı küçük maçlarda da puan kayıpları yaşandı ve sene sonunda da Jesus gitti. Sonra yine başa döndük. Yine camiamızın evladı İsmail Kartal'a döndük. <laughs> İsmail Kartal tekrar dörtlü bir savunma sistemiyle başladı ve daha göze hoş gelen bir futbolla başarılı sonuçlar elde etti. 99 puan aldı ve ama şampiyon olamadık yine. Sağ dışı olaylardan dolayı bence bir şampiyonluğumuz çalındı. Burada da yine bizim yönetim hocamızın arkasında durmadı. Gitti yine bir başka Portekizli, dünyaca ünlü Portekizli hocayı getirdi. Ve o hoca da ilk başta bir dörtlü savunmayla devam etti ama şu an görüyoruz ki o da üçlü savunmaya döndü. Yani şöyle bir kısır döngüye döndük Fenerbahçe. Portekizli hoca üçlü savunma, İsmail Kartal dörtlü savunma, Portekizli hoca üçlü savunma, İsmail Kartal dörtlü savunma. Yani bundan sonraki durağımız tekrar İsmail Kartal ve dörtlü savunma gibi görünüyor. Tabii bu işin esprisi. Demek istediğim şey şu aslında. Yani bir sistem üzerinde inat edilip Bir sistem üzerinde devam edilip onu geliştirmek gerekiyor bence. Geçen seneki dörtlü sistemimiz gayet iyiydi bence, başarılıydı. Bu üçlü sistem de eğer doğru oyuncularla, doğru transferlerle başarılı olabilir. Buna da itirazım yok. Ama bu sistemin tabii ki çok özel oyunculara ihtiyacı var. Kanat beklerinin çok özel olması gerekiyor. Ve stoperlerin de çok özel olması gerekiyor. Risk barındıran bir sistem. Ve sezon ortasında bu sisteme dönmek başlı başına bir risk bence. Hele ki 8 puan gerideyken böyle bir risk almak ne kadar mantıklı tartışılır. Ama sonuç almak bu maç özelinde söylüyorum, güzeldi. Daha farklı da olabilirdi. Daha güzel bir oyun da olabilirdi. Ama sonuçta galip geldik. Kaza golü yemeden bitirdik. Ben yine son dakikalarda bir kaza golü yeriz diye de korktum. Ama sonuç olarak kazandık. O yönden mutluyum. Sezonun ilk yarısı geride kaldı. 42 puanla ikinci sıradayız. Galatasaray 50 puanda. 8 puanlık bir fark var. Yani kapanacağını düşünmüyorum açık söyleyeyim. Ama bakalım, göreceğiz. Yine her halükarda takımımızı izlemeye ve desteklemeye devam ediyoruz. 11 yıldır şampiyon olamadık zaten. Ama yine de vazgeçmedik. Bu bir sevda, bu bir heyecan, bu bir aşk bizim için. Benim için öyle. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar. Daha güzel günlerde tekrar başka videolarla karşınızda olurum inşallah. İyi akşamlar diliyorum.